Hepsini arkadaşlar, bugün sefer gördüğünüz gibi şey yapacağız. Korku oyununu çekeceğiz. Çünkü bugün korku oyunu videosu atmamışım. Az önce bir tane korku oyunu çektim acı. Oyun çok fena korkmuştum bir yerde ama oyunun devamı yok abi. Oyunun şeyi yok yani. Devamında bir bok olmadı yani. Korkmadım. Sadece bir defa korktum ama böyle bir altı sıçış yok. Böyle diye bağırdım. Korktum yani. Şimdi bir tane başka bir oyun oynayacağız. Beat House diye. New Game mi? Start. Ben önce oynamıştım bu oyunu önceden. Gece oynamıştım. Dün gece oynamıştım. Saat 2 miydi 1 miydi hatırlamıyorum. Oyun çok tırstaydım. Bakalım sizin için güzel olacak mı? Ama şimdi başla artık. Göz mü lan o? He, lambaymış lan. Şimdi başlayalım böyle işim ben. Bu arada bu oyunun şey bu az önce bir tane video çekmiştim onun gibi. Kamerayı alıyorsun. Ya hadi ya. Skip yok mu? Kamerayı şöyle alalım. Şu pili de al. Böyle alıyorsun, bir anda takıldım. Şey yapıyorsun mesela, böyle kamerayı açıyorsun. Böyle gece görüşe geçiyorsun. Bir tane öcü var. Bu oyunun devamı gelir bu arada beğenirseniz. Bir tane şey var böyle. Nasıl diyeyim size? Hortlak bö var, bö bö. Bakalım nerede? Sadece gece görüş modunda görebiliyoruz. O bizi her yerde görüyor arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Sadece biz o... Nerede lan? Çok fena sesler geliyor. Göremiyorum. Aç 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 aç. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Aa, orada orada orada. Gir gir gir, aç şunu. Bak bak geliyor. Kapat. Oğlum dün gece bir oynadım var ya, ananı ayaklarım böyle kesildi, böyle ellerim ne oldu. Git artık. Nasıl çıkılıyor? Lan ne bağırıyorsun? Reklam. Lan oğlum ben niye bağırdım? Ben niye bağırdım?
Oğlum bir ses çıktı bak, siz duyun diye fullledim sesi. Bir ses çıkmış, ananı avradını. Kulaklarım delindi. Wow diye ses geldi var ya, size şu an az gelmiş olabilir, benim kulağıma hayvan gibi geldi. Uf, tekrar oynasak mı? Daha 3 dakika olmuş, mecbur korkmamız lazım. Şarjım da az, ananı avradını. Babam da gelecek, abim de gelecek. Çekmem lazım, devam etmem lazım. Sizi korku videosuz bırakmak istemiyorum. Ve reklam çıkacak ve şu interneti kapatayım diyeceğim. YouTube videosu yüklenmeyecek. Ananı satayım. Ananı ısıtayım. Skip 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 skip. Skip yani küfür değil, skip. Geç anlamında, küfür anlamayınız hemen. <clears throat> Abi bak öyle bir ses var ki bak, dum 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 diye ses var. Hayvan gibi ayak yürüme sesi var. Çok fena tırsıyorum, şu pili de alalım. Bu arada bu oyunun devamı gelecek. İstiyorsanız tabii ki de. İstemiyorsanız çok da sikim de. Abi fena kapı gıcırdağı ya. Aç şu gece görüşü. Şu pili tak. Tamamdır. Koş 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 koş. Abi ah tamam. Has, oğlum böyle gidersek de ayak sesimizi duyuyor. Orada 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 orada, çabuk çabuk. Lan gidemiyorum. Gidemiyorum gidemiyorum abi, gidemiyorum. Ah gidemiyorum. Ah! Abi çok bağırıyor, çok bağırıyor. Bak. Senin ben amına koyayım bu müziği açanın ben götünü sikeyim ben. Müziği açanın zaten burada oğlum çok karanlık oldu lan. Bu müziği açanı bu arada size böyle bir video çekmeyi planlıyorum. Gece gece yani korku videosu çekmek ama babam abime sülalem olacağı için bağırdığım an vururlar beni. Şimdi başlayalım, reklam çıkmazsa inşallah. Oh çıkmadı. Abi bak sesinden çok korkarım ya. Öyle bir bağırıyor ki ananı avradını. Böyle ooo bak görmediğim an böyle ooo diye bağırıyor ya. Bir de gördüğümü düşünün.
Başlayacak mısın artık? Şarjım çok uğurlu bir sayı durdu ya. 3 ve 1. Millet buna niye gülüyor? Ben onu anlamıyorum ki. Neresi komik bunun? 31. <laughs> Diye güler. Bir çakacaksın ağzına bir tane. Bak bak aynı ses geliyor. Bak fullledim şu an. Yani korkmamam mümkün değil abi. Şu an bu oyunu kimse cesaret edemez adam akıllı. Bak bak ayak seslerine bak. Görmeden gideceğim. Yemin ederim. Etmeyeyim ya da. Bak gördüm onu. Gördüm onu abi. Önümü göremiyorum ya. Şu pili tak. Ne oluyor lan? Abi ses çok fazla geliyor ya. Koş göt. Heh, çıkış yok. Abi başka yerde onu Outlast gibi lan, hiç oynamadım ama oynanları gördüm. Pil fena bitiyor. Ah takıldım. Abi hayvan gibi geliyor ya. Kapat kapat kapat. Abi çok fena ses geliyor. Abi dana ayaklı bir ses geliyor. Koş koş koş. Orada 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 orada. Abi gidemiyorum. Şunu kapatırsam görürler. Çok güzel görüyorum. Koş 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 koş. Abi yemin ederim bu kadar tırsmadım bir oyunda ya. Bak abi çok müzik, bak sese bak. Full. Aa kapı. Bu ses ne acı? Abi çok tırsıyorum ya. Aa! Koş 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 koş. Çok kısa olacak. Sizi bu kadar kısa yapamam abi. Korkmam lazım.
Ya abi böyle bir şey yok ama ya. Çık sen de sikerim anana. Abi bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın ki belli olsun diyeceğim de herkes like atıyor abi. Dislike atmayın çünkü bazı ibneler var dislike atıyor. Üzülüyorum ben, geceleri ağlıyorum böyle.
Yapıyorum böyle
Başlayalım artık. Son bu ya da bundan sonra bir tane daha ölmeye çalışırız. Abi ama çok korkunç abi, böyle bir oyun yok. Bak yaratıklar korkunç değil, hadi geç ya. Al şu siki. Şunu da al. Bak bak. Dan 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 diye sesler geliyor. Ha, buradan çıkış yoktu. <gasps> Orada. Orada. Gördüm seni. Gördüm. Ananı siktim seni, gel. Ananı siktim seni, gel. Elimde bir şey olacaktı da amına koyacaktım senin. Koş yürü. Yürü yürü yürü. Gök bölü. Bölü bölü. İnine. Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Tamam, sakin. Geliyor geliyor. Aaaa! <coughs> Siktir git ama ya. Abi çok fazla bağırıyor, siz duyun bak, siz duyun diye açıyorum. Bu minik bir minnacık daha biz kıstım mı siz duymuyorsunuz abi. Bakayım, son ölüş. Bu son ölüş. Lan susun bir. Ya abi çok feci ses geliyor ya. Slendrina'dan bu kadar korkmadım ben ya. Bu oyunun ismi ne? Unuttum. Bu oyunu vallahi oynamayın ha. Bak karşıma bir anda bir şey çıkmasından bile razıyım. Wow diye bağırıyor, bir de ayak sesleri bam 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 diye. Şu an siz duyuyor musunuz? Bak. O işte. Acaba kamerayı açmasam beni görüyor. Anahtar. Götün yiyorsa buraya gir. Bura benim mekanım. Mecbur. Mecbur. Çabuk çabuk. Orada bak bak bak. Bak bundan korkuyorum işte ben. Ananı. Abim gelmiş. Ananı sikeyim, ben silmeli duruyorum.
Oğlum bam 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 bam. Gavur gibi yürüyor. Oğlum delik ara göremiyorum ki. Abim gelmiş. Ben niye sessiz konuşuyorsam? Ananı sik. Ya gelirsen gel, sıçarım ağzına şimdi senin. Aa! Allah belanı versin. Bağırma, bağırma, bağırma milletin içinde. Meymünü. Çok fena videoydu. Çok korkunçtu. Kaç defa korktum bilmiyorum. Abi çok fena bağırıyor ya. Evet, bütün bu kadar da diye gözük üzere abim gelmiş. Yoksa devam ederdik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız yazın. Ne yaparsanız yapın. Bir şey yazın işte, güle güle. Kapan artık.